Garip ya da ürkütücü davranışlar sergileyen bir komşunuz var mı?
Posta kutuma ne zaman gazete gelse bulmacaların çözülmüş olduğunu görüyordum. Bir gün bulmacalarımı kimin yaptığını yakalamaya karar verdim. İlk gün sabah sekizde baktığımda bulmacalar çözülmüştü. İkinci gün yedi buçuk, yine çözülmüştü. Üçüncü gün yedide pes etmeye karar verdim. Bir gün dışarı çıkmıştım ve gece dörtte eve dönerken posta kutusunun önünden geçtim. Henüz gazete gelmemişti. Bu yüzden kameramı posta kutusunun içine yerleştirdim ve uyumaya gittim. Sonunda bulmacaları çözen kişiyi buldum, seksen yaşındaki dul komşumdu. on dakika gibi bir süre boyunca posta kutumda bulmacaları yaptı. Kesinlikle çok tatlıydı, zaman zaman kapıma bakıyor ve çözerken kafasını kaşıyordu. Ertesi gün ona içinde bin tane bulmaca olan bir kitap aldım ve kapısına bıraktım. Zili çaldım ve gizlice arabamdan izledim. Kapıyı açması biraz zaman aldı ama kitabı gördüğünde yavru köpek almış bir çocuk kadar mutluydu. Kapının önünde oturdu ve iki saat boyunca bulmaca çözdükten sonra uyuyakaldı. Sonraki gün işten eve dönüyordum ve komşum biraz kurabiyeyle özür dilemeye geldi. İkinci Dünya Savaşı hizmeti ve dünyanın nasıl değiştiği hakkında konuştuk. Bir yıl önce vefat edene kadar ona sık sık bulmaca kitapları alırdım. Huzur içinde yatsın.